Evet, Ortaköy'ümüzün sakinlerinden Çakıl her günkü günlük pansumanı için sağlık ocağımızı ziyaret etti. Gel, gel buraya bebeğim. Atla, atla. Evet, bekle şimdi orada. Evet. Nere, nereniz acımıştı? Yaranız nerede vardı? Burada. Kulağın arkasında değil mi? Hadi bakalım. Acıyor mu? Acımayacak, hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Acımayacak, hadi bakalım. Bak, batikon sürecek. <laughs> Gördün mü? Evet. Memnun kaldınız mı? Buyurunuz, sizi alalım. Buyurunuz. Biraz daha mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Krem de süreyim mi? Evet. Biraz da krem sürelim. Bak. Hadi gel. Şurası mıydı? Evet, evet. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Harika. Bu kadar.